Hepinize selamlar. YouTube'un en karışık Yuşa Ermişoğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadınların bir türlü anlam veremediğimiz değişik tavır ve düşünceleri hakkında bir video izleyeceğiz beraber. O zaman biraz daha hızlıdan acele ederek videomuza geçelim. Evet, ilk olarak rüyasında senin onu aldattığını görmesi. Bu benim de başıma gelmişti bir gün. Sabah kalktık böyle. Günaydın diyorum. Ses soluk yok. Yüzüme bakmıyor. Böyle trip atıyor falan böyle. Gittik kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıda bile benim yüzüme bakmıyor. Hatta kahvaltıyı bile hazırlarken ilk tek kişilik hazırlamış. Sonra benim laflarıma karşı ikinci kişiyi de koymuş ortaya. Ama ben merak ediyorum tabii bu neden? En son birkaç saat sonra bana bir söyledi. Ama o birkaç saat içerisinde sürekli trip atıyor bana. Benimle konuşmuyor falan. Nedenini sorduğumda ise rüyasında benim onu aldattığımı görmüş. Ve böyle bir şey olduğunda direkt şüpheleniyor. Telefonlara bakıyor, bilgisayarlara bakıyor, geçmişlere bakıyor. Acaba ne yaptı bu çocuk diye. Hemen mesajlarımın arşivlerine bakıyor. Ama bunun nedenini hala biz çözemedik. Bunu biz de görüyoruz. Bazen olabiliyor. Yani ama bunu gördük diye biz onlara trip atmıyoruz. Çünkü bunun rüya olduğunu biliyoruz. Aslında bu konuda bizim onların bize değil, bizim onlara kızmamız gerekiyor. Neden böyle bir şey görüyorsun diye, değil mi arkadaşlar? Bir sonraki tuvalette fotoğraf çekilme. Arkadaşlar ben nereden baksanız 17-18 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da bilirsiniz çoğu güzellik İstanbul'dadır. Galata Kulesi, Kız Kulesi, ne bileyim Süleymaniye, Ayasofya ve vesaire vesaire. Tüm çoğu güzellikler böyle tarihi güzellikler İstanbul'dadır. Lakin benim onlarla en fazla 2 tane fotoğrafım vardır. Ama bir kızın galerisine girerseniz eğer ki 100 tane fotoğraftan 25 tanesi tuvalette çekilmiştir. Ben bu tuvaletin özelliğini hala anlayamadım. Fazla kalori almamak için patates kızartmasının söylenmemesi. Patates kızartması söylenmiyor ama bir porsiyonluk patates kızartması erkek arkadaşının tabağından tırtıklanıyor. Yani bir nebze fazla kalori kendisinin almaması için değil de erkek arkadaşının almaması için sanırım. Yani benim gibi cüsseli birisi ise evet sevgilisinin yapabilmesi gayet normal bir şey açıkçası. Ama ve lakin neden almadığın şeyi yiyorsun ya da yiyeceğin şeyi almıyorsun? Bu daha mantıklı olacak sanırım. Kadınların bitmek bilmeyen tribi ve erkeklerin en ufak bir öpücüğe bile kanıp tribini bozması. Arkadaşlar bu benim hayatımda yaklaşık 3-4 yıllık evlilik hayatımda sürekli başıma gelen bir şey. Ben eğer ki bir hatalıysam zaten biliyorsunuz kadınların haklı çıkmama olasılığı yok. Hep biz haksızız yani. Eğer ki ben herhangi bir tartışmaya kavgaya girdiysem ve ondan bir şekilde haksız çıktıysam, demeyeyim her zaman haksız çıkıyoruz zaten de, Onun beni affetme şansı yok. Lüksü yok. En az 1-2 gün bir trip yiyeceğim ben. Ayağına kapansam trip yiyeceğim. Kahvaltı hazırlasam trip yiyeceğim. Akşam yemeği de hazırlasam trip yiyeceğim. Günümü komple ona hazırlasam da ben her türlü trip yiyeceğim. Ne yaparsam yapayım o 1-2 gün boyunca benim yüzüme bile bakmayacak. Ama ve lakin bir kız bir erkeğin yanına gelip de yanağından bir öpücük kondurdun mu erkek hemen barışıyor. Ben buna anlam veremiyorum. Yani bu tamam kendim de öyleyim, Allah var ama bunu neden yapıyoruz biz? Bunu ben de bilmiyorum. Ama onlar neden tribini bu kadar uzatıyor onu da anlamıyorum. Kadınların hem küsüp hem de konuş diye zorlaması. Yani şimdi bana diyor ki sana küstüm diyor, arkasına dönüyor. Sonra ben diyorum tamam küstüysen tamam küstün. Yani küs kalacağız belli. Artık böyle ayağına kapanıyoruz falan diyoruz ya, bunları artık yapmayacağım diyorum. 2 dakika geçmeden yakama sarılıyor konuş diye. Ya az önce küs deyip giden sendin. E ne oldu şimdi de konuş diyorsun? Ben de buna anlam veremiyorum. Kadınların dedikodu seansı. 3-4 tane kadın demeyeyim de en az 1-2 tanesi yan yana bile gelse yeterli. Biliyorsunuz ki ben çok böyle kadın ortamına giren birisi oluyorum bazen. 2-3 tane kadın bir araya geldim mi arkadaşlar? Yani kabine toplantısı mı deriz buna, meclis toplantısı mı deriz, böyle bir şey. Hiç susmak bilinmez ve nereden baksanız 5-10 yıllık mevzularda konuşulabilir. Sanki ben zannediyorum ki kadınlar bunları bir not defterine tutuyor. Mesela diyelim 4 ay önceki şeyi not defterine yazmış bunu ve arkadaşlarıyla buluştuğu anda hemen bunları söylemesi gerekiyor. Çünkü dedikodu seansında o anla 10 yıl öncesine kadarki tüm konular konuşulabiliyor ve hiçbirisi unutulmuyor. Buna ben çok şaşırıyorum. Ondan dolayı sanırsam kadınlar her yaşadıkları şeyi, her birinin gördükleri şeyi not defterine alıyorlar. Fazla ayakkabı sorunsalı. Mesela ben size bunu şöyle şöyle söyleyeyim. Benim 3 paket sigaram varsa ben bunu sıra sıra içerim değil mi? Mesela hepimiz çoğunlukla öyleyizdir. Yani ilk bir sigarayı içeriz, biter sonra ikinci sigarayı içeriz falan. Ama kadınlarda öyle bir şey yok sanki. Arkadaşlar bizim kapının önünde bir ya da iki çift ayakkabımız vardır. Benim çoğunlukla bir tanesi spordur, yazın giyilir, ikincisi bottur, kışın giyilir. Ama kadınların tüm rafları doldurabilecek kadar bir ayakkabıları oluyor. 4 tane topuklusu, 10 tane botu, 5 tane çizmesi, 6 tane sandaleti, ne bileyim 10 tane terliği. Bunların hepsini aynı anda giyemezsin. Değil mi yani arkadaşlar? Hepsini aynı anda giyemiyorsun ama hepsini evde tutuyorsun. Yani ne yaparsın abicim? Bir tane topuklu alırsın, bir tane sandalet alırsın, bir tane bot alırsın. Tamam hadi bak sizde fazla şey var. Hadi biz fazla bir şey giymiyoruz ama sizde fazla seçenek var. Hepsinden birer tane alırsın. Bir gün onu giyersin, bir gün bunu giyersin. Ama gidip de 10 tane aynı spor ayakkabıdan almanın ne anlamı var? Yani değil mi arkadaşlar? Ben bu şeyi anlamıyorum. Bir kadına asla çirkin deme.
Bir kadına sen 100 milyon kez güzelsin de dönüp arkasına bile bakmaz. Yani teşekkür bile etmez. Bırak arkasına bakmayı, teşekkür bile etmez. Ama sanırım bir kere çirkin dersen sanırım bu dünyanın sonu olacak. Bir kadına asla çirkin dememelisin. Yani dediğim gibi 100 milyon kere güzel de arkana bile bakmaz, teşekkür bile etmez ama bir kere çirkin dersen bitti. Kadınların erkeklere seçme hakkı verip, yani herhangi bir kararsızlık olur ya, böyle ne bileyim hangi restorana gidelim dersin, der bir kadın sana. Sen dersin ki şu restorana gidelim. Ya yok o çok güzeldi. Ya dersin o zaman şu restorana gidelim. Ya o da işte pek hoşuma gitmedi. Ya o zaman şuraya gidelim. Ya işte orası da şöyle. Ya arkadaşım madem benim seçtiğimi beğenmeyeceksin, o zaman niye ben karar veriyorum? O zaman niye ben karar veriyorum? O zaman sen hangisine gitmek istediğini söyle. Hep beraber oraya gidelim. Ya sanki benden fikir istiyormuş gibi söylüyorsun. Ya o zaman niye seç diyorsun? Bana fikir ver de. Seç diyorsun, seçiyorum. Orası güzel değil, orası da güzel değil, orası güzel değil. Bir kadın sabah taktığı tokanın yerini unutabilir. Ama 6 ay önce, 7 ay önce, 8 ay önce senin ona söylediğin bir kelimeyi, bir sözcüğü asla unutmaz. Nasıl oluyor bu ben de anlamıyorum. Tokasını kaybediyor. Hatta tokasını kaybettiği için bir de sana çemkiriyor. O sırada çemkirirken 7 ay önceki, 8 ay önceki kelimeyi söylüyor. Diyor ki sen bana bunu söylemiştin 8 ay önce, benim tokamı bul. Bak, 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 bak. Sen bana 8 ay önce bunu söylemiştin, sen benim tokamı bul. Kadınların tartışmadan haklı çıkma sorunsalı. Ben bunu az önce de söylemiştim sanırım zaten. Arkadaşlar kadınlar hiçbir tartışmadan haksız çıkamazlar. Sürekli haklı olmak zorundalar. Biliyorsunuz ki. Yani şöyle söyleyeyim, az önce ben size bunu kendi hayatıma örnek vermiştim. Yani ben şu telefonu alıp, şu telefonu alıp şuraya koydum. Neden onu oraya koydun? Yani aslında doğru bir şey yapmışım onu oraya koymakla. Ama kavga edecek ya. O telefon orada olamaz. O telefon orada olma şansı yok. Yani İlla bir şey bulur ve haklı olur aynı zamanda da. Ben bunu anlam veremiyorum açıkçası. Bu kadınlarla hiçbir şekilde tartışmaya girmeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde girmeyin. Onlar da sizinle girmesin. Zaten niye giriyorsunuz ki? Her türlü haklı çıkacağınız tartışmaya niye giriyorsunuz ki? Uzun olmak için, uzun görünmek için, boyunun uzun görünmesi için topuklu giyip fotoğraf çekilirken eğilmek. Aynı zamanda da her fotoğraf çekildiğinde bir ayağını kaldırıyorsun. Sağ ayak mı oluyor, sol ayak mı oluyor? Sanırım onun da bir kuralı var ama. Yani hadi eğilmeye geçtim. Hadi eğilmeye geçtim. Peki o ayak niye kalkıyor? Ya da topuklu giymişsin, uzun görünmek için niye eğilerek kısa görünüyorsun? Yani çok farklı bir fotoğraf çekimi pozları var arkadaşlar. Birisi gitmiş ayağını kaldırıyor. Tek ayağını kaldırıyor. Birisi topuklu giymiş eğilerek poz veriyor böyle. Kısa görünmek istiyorsan topuklu giyinmeseydin.
Dediğimiz gibi anlam veremiyoruz tabii ki. Kaşlarını alıp kaş çizdirmek. Madem kaşını çizdireceksin niye aldırıyorsun? Hadi şeklini beğenmedin, kaşını çizdireceğin kadar al. Ama kaşlarını alıyorlar, sonrasında yeniden bir kaş çizdiriyorlar. Yani nasıl söyleyeyim size? Kaşını şuradan şöyle mi istiyorsun? Tamam, şu yanlarını al, önünün arkasını al, çizdireceğin alan kalsın. Ama onlar öyle değil. Onlar burayı komple alıyorlar ve aynı kaşı buradan tekrar böyle çiziyorlar. Bunun nedenini gerçekten çok merak ediyorum. Birisi bilen varsa yorumlara yazsın. Kadın arkadaşlarımız varsa bir yorumlara yazsın. Bilemiyorum yani. Ve benim gerçekten şu hayatta en çok merak ettiğim şey. Bikini giyince arkadaşlar bakınca problem yok. Hiçbir şekilde problem yok. Denizdeyiz işte, onlar yüzecek, gezecek işte. Hiçbir problem yok. Ama iç çamaşırıyla bir kadını görürsen acayip bir şekilde problem var. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar bir fark edin bakalım. Şu gözünüzün önünü bir canlandırın. Ya da ayıp olmasın, canlandırmayın ama. Her türlü aynı bölgeler açık. Her şekilde aynı bölgeler açık. Gördüğümüz şey aynı. Bir fark etmiyor. Ama bikini giyen kadın hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorken aynı kadın iç çamaşırıyla birinin karşısına çıktığında orada bir tartışma, bir kavga, bir şey olduğunda hemen biz suçlu oluyoruz. Yani tamam, bunu denizde giymişsin, her şeyde. Ha bir de şöyle bir bikininin de bir kuralı var ha. Bikini denizin haricinde, havuzun haricinde bir yerde giyilemez. Şehrin içinde bikiniyle dolaşamazsın. E kardeşim bunların hepsi denize geldiğimizde zaten seni görüyor. Ha şehirde giymişsin, ha denizde giymişsin. Ama bu sadece kadınlara özel değil. Kadınlara özel değil. Bu tüm şeylerde öyle. Ya ben şortla çıkabiliyorum. Şehirde gezebiliyorum. Ama bir kadın bikiniyle gezemiyor. Ben olsam gezerim diyorum ama şimdi kadın olmadığım için tam olarak bilemiyorum. Her neyse, bu konu hakkında da çok merak ettiğim bir şey yani. Neden bikinide sıkıntı var, iç çamaşırında yok? Şu hani var ya, boşa allık yapmak. Ben ona deli oluyorum ya. Ya bir kadın olarak hani böyle bazı kadınlar vardır ya, böyle yanakları böyle al aldır, böyle kıpkırmızı yanakları vardır ya, böyle deli olursun böyle. O kadınlar önce fondöten sürüyor. Kendini bir beyazlatıyor. Beyaz tenlisi ya da tenine göre. Sonrasında tekrardan kırmızı alıp yanaklarına sürüp tekrardan allık yapıyor. E madem sen kırmızı yapacaksın yanaklarını, tekrardan neden fondöten yapıp tekrardan neden allık yapıp da kendini kızartıyorsun? Bunun nedenini bilen kadın arkadaşlarımız da varsa bir yorumlara gelsin.
Evet arkadaşlar. Benim aklıma gelen bu kadar vardı. Bunların hepsini size gösterdim. Ve tabii ki bunların hepsini tekrardan cevaplamak için haftaya gelen videoda yanıma eşimi alıp bunların hepsini teker teker sorup sizin sayenizde ben de öğreneceğim inşallah. Çünkü gerçekten ben çok merak ediyorum. Sizin de merak ettiğinizi bildiğim için bunların hepsini sorup cevaplarını da öğreneceğiz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoya like atıp yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutma. Görüşmek üzere.